Evet sevgili balık burçları, e, açılımımızı yaptım ama bazı teknik aksaklıklardan dolayı maalesef kapamak zorunda kaldım. O yüzden hangi kartlar çıktıysa onları yorumlayacağım. Bu arada hoş geldiniz. E, acayip destek oluyorsunuz. Bu beni çok mutlu ediyor. Yorumlarınızı da eksik etmezseniz, abonelerimizi de lütfen, abone sayısı da çoğalırsa çok sevinirim. Çünkü ben sizin sayenizde büyüyebilirim. Buna size ihtiyacım var. Yorumları da şundan dolayı istiyorum. Evet, bir etkileşim oluyor ama e, yani sizinle iletişim kurmak bu çok tatlı, çok keyifli. Lütfen eksik etmeyin. Şimdi bugünkü açılımımızda Ekim ayında sizi neler bekliyor? Ne gibi yenilikler var? Bunları e, göreceğiz. Bunlara bakacağız. Şimdi ben açtım bu kartları. E, iki, iki türlü yorum yapmak istiyorum. Bir kariyer, bir aşk. Böyle ilerleyelim istiyorum. Çünkü kolektif bir açılım yaptığım için hangisi size uyuyorsa onu alın. Tamam mı? Şimdi ilk başta aşk anlamında açılım yapacağım. Bu da şöyle. E, uzun süredir kafanızı karıştıran biri varmış. Yani e, bir belirsizlik yaşatan size, belirsizlik yaşadığınız biri varmış. Bu kişiyle artık aranızda aranıza bir soğukluk girmiş. Evet, iletişim sorunlarınız olmuş, belli bir mesafe olmuş ama bu kişiden artık size gelecek bir haber var, bir adım var. Ve bu adım çok hızlı. Yani gerçekten Ekim ayı içerisinde. Çünkü değnek sekizlisi hız demek. Yani hemen olacak bir şey demek. Ee, o kişiden size karşı samimi bir adım var. Yani samimi hissettiğim. Çünkü değnek şövalyesi de daha e, şeydir, e, samimiyetle gelir. Daha oturaklı bir enerjidir. Yani su gibi değil, kupalar gibi değil. O yüzden daha sağlam bir adımla ne istediğini bilir bir şekilde durumu toparlayacağını, aranızdaki ilişki potansiyelinin ortaya çıkacağını görüyorum. Çünkü bu kişi size karşı çok e, soru işaretleri yaratmış zamanında ve bu kişi yüzünden siz bayağı e, bunalım yaşamışsınız bu arada. Yani neden böyle sevmiyormuş, şöyle mi, ketum birisi yüksek ihtimalle. Ama artık e, bazı şeylerin farkında bu kişi. Yani ben bu insanı evet yani artık kaybedebilirim, yeter. Hani bir kendine çeki düzen ver, kocaman adamsın, lütfen artık bir adım at, bir söyle bir şeyleri, bir toparla ya da bunun derdinde, bunun peşinde. Kariyer olarak da şunu söyleyebilirim. Uzun süredir beklediğiniz veya belirsizlik gördüğünüz şeyler üzerinde bir değişim enerjisi mevcut ve bu enerji size çok iyi gelecek. Uzun süredir beklemişsiniz ee, ve size karşı gerçekten çok yakın bir zamanda bir kariyer fırsatı görüyorum. Bu bence harika. Yani tatmin olacağınız bir şey.
Evet, çok böyle bu teklif geldiğinde çok mutlu olacak mısınız? Açıkçası e, beklediğiniz bir şey ama çok da böyle sizin içinizi rahatlatacak bir şey değil. Çünkü bir kere güveninizi kırıp e, gitmiş biri. Yani güven demek illa aldatmak demek değil. Yani iletişim bozukluğu da bunu getirir ya. Yani aslında sizin gönlünüzü kazanması birazcık onun için zor olacak. Ama ama bu arada kedi sesim geliyorsa <laughs> kusura bakmayın. Ama siz bir yerden de böyle bir egonuz okşanacak. Yani bu size iyi gelecek aslında bu enerji. Evet, ne yapacağım ben diye düşüneceksiniz. Ama size iyi gelecek bir enerji. Seçenekleriniz çokmuş çünkü. Ama siz geçmişe biraz takıntılısınız ve geçmişteki insana e, karşı biraz tavrınız... Bir saniye arkadaşlar, kedimi dışarı çıkarayım. Geçmişteki insana karşı davranışlar, pardon, geçmişteki insana karşı düşünceniz biraz şey, evet onu özlemişsiniz, onunla olan iletişiminiz, yani iyi olduğunuzda çok iyiymişsiniz çünkü. Ama şey diyorsunuz, ya o bu bayağı geçti yani, onun şu anda böyle gelmesi çok da inandırıcı değil veya çok da samimi değil gibi, yine aynı şeyleri yaşarım deyip böyle birazcık karşı tarafa kök söktürme durumunuz var. Bence bunu da yapmalısınız, biliyor musunuz? Yani o sizin için biraz çabalamalı. Yüksek ihtimalle bu erkek oğlak enerjisine sahip biri bu arada. Yani geçmişten gelen ve biraz böyle çabayı, e, ikizler etki de olabilir bu arada. Ama ben oğlak diye şey yapıyorum, hmm, hissediyorum. Biraz çaba sarf etmesine izin verin. Gerçekten hani küçümsemeyin onu, aşağılamayın. Ama güvenmediğinizi, kolay kolay da güvenmeyeceğinizi ona hissettirin. Arkadaşlar bu arada bu karmatik bir şey. Yani siz bunu zaten hissetmişsiniz. O gelecek ya. O bana yazacak. Çünkü e, o bana söylemese bile ben onu hissediyorum. Ne hissettiğini. Belirsizlik yaratsa bile e, bir yolunu bulup pişman olup ya da olgunlaşması gelecek. Yani ge- gelmiş olacak ve gelecek. Siz bunu zaten bekle- beklemişsiniz. Yani be- hazır halde, hazır bir şekilde beklemiyordunuz ama bir şekilde geleceğini hissediyordunuz. Siz şimdi bir yukarıdan kendi hayatınıza bakın. Bu insan size gerçekten iyi gelecek mi? Bu insan size güven verebilecek mi? Bu insan sizi gerçekten duygusal anlamda tatmin edebilecek mi? Çünkü siz duygusal insanlarsınız. Ve sevme biçimlerimiz farklı olabiliyor biliyorsunuz ki. Ve e, kendimize bize uygun sevme biçimlerini e, sevme biçimlerini benimseyen insanlarla birlikte olmamız gerekiyor bence. Çünkü diğer türlü zorlamaya giriyor ya da değiştirmeye çalışıyoruz. Bu da ekstra zaten hayat yorucu, yorucu bir hale geliyor. Yorucu bir hale gelince de toksik bir iletişim ortaya çıkıyor. Bu yüzden siz bu süreçte bu insanın adımını veya yapacağı eylemleri iyi değerlendirmelisiniz. Kendi hayatınıza. Ben bu insanı istiyor muyum? Bu insan bana iyi gelebilir mi? Sizin çünkü bu karmatik bir şey. Ya bundan e, şifalanacaksınız ya da şifalanacaksınız. Evet, güzel bir iletişim kurmaya başlayabilirsiniz. Yani samimiyetine inanabilirsiniz o kişinin ama yine de sınırınızı çizip o mesafeyi koymanız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü o insan biraz çabalamayı seven bir insan. Biraz ona göre oynamanızı. Zaten içinizden de bu geliyor. Kariyer anlamında ise gerçekten uzun süredir beklemişsiniz ve içe bu bekle, beklemekten sonra hani tutkunuz ölmüş, içe kapanmışsınız, ne olacak hani olmayacak mı bir şeyler diye düşünen e, hale düşünen hale gelmişsiniz. Bunların hepsinin gideceğini ve e, bütün hayal kırıklıklarınızdan sonra gerçekten ilahi adaletin, yani Tanrı'nın açtığı yolla yeni yollar, yeni haberler, yeni fırsatlar geleceğini görüyorum. Sadece e, çok fazla yorulabilirsiniz bu süreçte yine psikolojik olarak. Ama e, bu Ekim ayı size gerçekten çok iyi gelecek. Güneş gibi parlayacağınız bir Ekim ayı olacak. Bunu diyebilirim. Güneş gibi parlayacağınız bir Ekim ayı olsun. Gerçekten dilediğiniz ne varsa hepsi teker teker olmasını diliyorum. Ama sizin hayrına, hayrına, hayrınız, aa konuşamadım. <laughs> Hay, hayrınızdan, aa konuşamıyorum. Sizin hayrınıza. Evet. Olur öyle şeyler. Bir dahaki açılımımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.